8'de Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi gözle ilgili bir konuğumuz var. Hem de bir profesör doktor hocamız var yanımızda. Profesör Doktor Yavuz Kamil Bardak, kendisi göz hastalıkları ve cerrahisi uzmanı. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Çok iyiyim. Teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz.
Hoş geldiniz hocam.
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyoruz.
Vallahi göze dair çok sorumuz var. Gözler çok önemli. En önemli organlarımızdan bir tanesi.
Ve hocamız bize göstermek için, anlatmak için elinde
Tabii.
Ve evet
gözle de gelmiş.
Maketiyle geldik.
maketle beraber.
Harikasınız.
Tabii.
Hocam çok konuşuluyor hep retina, retina. Ben onunla başlamak istiyorum. Retina muayenesi nasıl yapılıyor?
Retina, gözümüzün ilk önce retina neresi onu kısaca hemen açıklayalım seyircilerimiz için.
Tabii.
Retina görüntüleri, gözümüze gelen görüntüleri beynimize sinyal olarak gönderen, görüntüyü sinyale çeviren bir tabaka. Gözümüzün arka duvarını kaplayan bir ağ tabaka. Damarlardan ve sinirlerden oluşmakta genellikle ve çok görmemiz için çok önemli bir tabaka. Aynı zamanda biz dinlenirken bile, tatilde manzarayı seyrederken bile çalışan bir tabaka. Yani devamlı surette uyanıksak devamlı surette çalışan bir tabaka.
Aa, çok ilginç.
Ağırlığına nazaran vücutta en fazla oksijen tüketen ve kan akımına sahip olan bir tabaka. Bu nedenle çok hassas bir tabaka. Gözümüzün iç duvarını oluşturuyor ağ tabaka. Tabii ki görme muayenesi esnasında eğer görme düzeyimiz yeterli değilse bunun nereden kaynaklandığını araştırıyoruz biz göz doktorları olarak. Hep hasta daha iyi nasıl görebilir, bu hasta niye daha az görüyor sorusuna cevap aramaktayız muayenelerimizde.
Evet.
Eğer hastamız kornea, katarak gibi, lens kesafeti gibi, kornea kesafeti gibi herhangi bir sorunu yoksa az görmesi genellikle retina problemlerinden kaynaklanıyor. Retina muayenesi için biz genellikle göz bebeğini büyütücü bir damla kullanıyoruz muayeneye başlarken. Hastalarımız bundan bazen şikayetçi oluyorlar ama biz detaylı bir muayene yapabilmek için bu bizim için önemli bir aşama. Daha sonra direkt oftalmoskop ve indirekt oftalmoskop ismini verdiğimiz cihazlarla 3 boyutlu olarak kendimiz retinanın yüzeyini, damarsal yapısını, sinir yapısını inceleyebilmekteyiz. Fakat bazen çok problemli gözlerde gözün içerisinde kanamalar olabiliyor veya kornea şeffaf olmuyor, lenste kesafet oluyor. Bu gibi durumlarda ultrason gibi bazı tekniklerle retinanın durumunu anlamaya çalışıyoruz. Tabii görme keskinliği bizim için önemli. Biz retinanın fonksiyonel durumu hakkında bize bilgi veriyor. Zaten retina hastalarının çoğu bulanık görmekten, baktıkları yerin ortasını görememekten veya görüş alanında belli bir bölgeye bulanık görmekten şikayetçi olurlar veya Düz çizgileri eğik kırık görme şikayetleri vardır. Bunlar tabii bize problemin nerede olduğu konusunda bilgi veriyor. Biz de doktor olarak buradaki bu incelememizi bazen de gelişmiş cihazlar kullanarak daha da detaylı hale getirebiliyoruz. Örneğin retinayı oluşturan katmanları katman katman bile incelemek mümkün günümüzde. Optik koherens tomografi adı verilen bir cihazla biz retinayı oluşturan neredeyse hücresel düzeyde hücrelerin oluşturduğu tabakaları bile inceleyebiliyoruz. Son dönemde hatta bu optik koherens tomografinin damarsal yapıları inceleyen yeni versiyonları da çıktı. Bu şekilde retinayı oluşturan damar ve sinirleri yapısal olarak inceleyebilmekteyiz. Bazen fonksiyon olarak da incelememiz gerekiyor retinayı. Bu gibi durumlarda anjiyo çekiyoruz bazen. Kalpte olabilen anjiyo gibi biz de retinanın
Ha, bunu ilk kez duyuyorum ben.
damarlarında bir kaçak var mı, bir tıkanıklık var mı göz anjiyosu çekebilmekteyiz.
Göz anjiyosu.
Bu anjiyoyu bazen indosiyanin green anjiyografi olarak çekiyoruz. Yani derin katmanları görebilmek için. Bazen de floresein anjiyografi şeklinde çekiyoruz. Retinanın kendi damarlarını daha iyi inceleyebilmek için. Bu yapısal ve fonksiyonel değerlendirmeleri hatta teknolojinin bize verdiği imkanlar sayesinde bazen elektrofizyolojik testler yapıyoruz. Yani retinanın tamamı değil, belli bir bölgesinin çalışıp çalışmadığını bile ölçebilmekteyiz. Hatta bu ölçümlerimiz sadece retinayı kapsamıyor. Görüntünün oluşabilmesi için tabii ki retinaya düşen görüntülerin optik sinir vasıtasıyla beynimizin arkasında bulunan görme merkezine gitmesi gerekiyor. Bu devreyi tam sağlıklı bir şekilde ölçebilmekteyiz, fonksiyonlarını ölçebilmekteyiz bu elektrofizyolojik testler ile. Bunun dışında görme alanı testleri yapabiliyoruz. Bu görme alanı testlerinde hasarın ne kadar olduğunu, ne kadar retinanın ışığa hassasiyetini ve hangi bölgesinde ne kadar hassasiyet kaybı olup olmadığını bile tespit edebiliyoruz. Bu şekilde retinanın objektif olarak çok detaylı bir şekilde yapısal ve fonksiyonel değerlendirmesini günümüzde yapabilmekteyiz.
Sinek uçuşları diyoruz halk dilinde biz ama yani böyle bir şey bazen geliyor gözümüzün önünde böyle gidiyor, onu takip de edemiyoruz.
Evet. Tabii.
Hani
Bunu biz vitreous opasiteleri olarak isimlendiriyoruz, uçuşanlar şeklinde. Bu bizim için önemli. Neyi ifade ediyor? Gözümüzün içerisindeki boşluğu dolduran vitreous ismini verdiğimiz jöle kıvamında şeffaf bir yapı var, sıvı var diyelim jöle kıvamında. Bu zaman içerisinde tabii yaşımız ilerlerken dejenere oluyor. Buna jölemsi kıvamı veren bazı lifler dejenere olarak çöküyor, presipite oluyor, tortulaşıyor. Ve bu tortuları biz daha çok beyaz renkli zemine baktığımızda uçuşan sinekler şeklinde sizin isimlendirdiğiniz gibi görebiliyoruz.
evet.
Ne ilginç değil mi?
Bizim açımızdan şu önemli, eğer bu şikayete ışık çakmaları eşlik ediyorsa, ışık çakması şu demek, karanlıkta herhangi bir ışık olmamasına rağmen birisi size el feneriyle böyle ışık açıp kapatıyormuş gibi, yıldızlar gibi ışık çakması
Yıldızlar bazen geliyor.
Oluyor mu?
var ise, Veya bu uçuşanların sayısı 1-2 iken bir anda fazla artmışsa, 1-2 tane iken mesela bir sabah kalktığınızda 7-8 tane ise veya baktığınız zaman gördüğümüz bir alan var. Bu alanın belli bir alanını görmüyorsak, bu uçuşma şikayetinin yanında bu tip şikayetler de oluşmuşsa çok acil bir şekilde en yakın göz doktoruna başvurulması önemli. Çünkü bu retinanın da artık bu probleme eşlik ettiğini, bir takım problem oluştuğunun belirtileri olabiliyor. Bu yüzden önemli. Ama sadece uçuşan şeklinde ise, ışık çakması yoksa, bu uçuşanların sayısı önemli derecede artmamışsa, gerekli muayeneleri yapıp eğer eşlik eden başka bir ciddi problem yoksa takip etmekteyiz. Ama onda da şu şekilde çözümler var. Bir kere yenisinin, bu bir dejeneratif olay olduğu için yenisinin oluşmaması için hastalarımızın antioksidan tedavi, vitamin tedavisiyle hastalarımıza destek verebiliyoruz. Bunun dışında eğer bu uçuşanlar biraz önceki saydığım problemlere eşlik etmiyorsa ve gözün yapısı uygunsa lazerle yok edilebiliyor. Bunun dışında eğer çok fazla sayıda varsa, hastanın görmesini hakikaten bozuyorsa veya bazı hastalarımızda da psikolojik olarak rahatsız edebiliyor bu uçuşanlar. Bunu vitrektomi teknikleriyle bunu temizleyebiliyoruz. Ama genellikle bunlar çok yoğun problem oluşturmayan şikayetler, gözdeki yıpranmanın ön belirtileri olarak karşımıza çıkabiliyor.
Evet, senin için de bir randevu alıyoruz o zaman.
Evet hocam, en kısa zamanda size geliyorum o zaman ben.
Evet. Bekleriz her zaman, memnuniyetle.
Peki bir diğeri, retina hastalıkları diğer göz hastalıklarından nasıl farklılaşıyor? Yani retina deyince daha ciddi, ne bileyim, ameliyat gerektiren hastalıklardan mı bahsediyoruz?
Retinamız tabii ki, retina biraz önce de bahsettiğim gibi çok hassas bir doku. O nedenle hipertansiyon olan hastalarda, şeker hastalığı olan hastalarda hemen etkilenmekte. Bunun dışında travmalardan çabuk etkilenebiliyor hassas bir doku olduğu için. Pek çok hastalık retinayı tutabilmekte ve retinada hasar oluşturabilmekte. Üveitler retinayı tutup retinada üveit dediğimiz göz içi iltihapları var. Bu iltihaplar çeşitli mikroplarla olabildiği gibi vücudun kendi dokusuna yaptığı reaksiyonlarla da oluşabilen iltihaplar. Bunlar da retinayı bozabilmekte ve retinada hasar oluşturmakta. Retina hasarı olduğunda biraz önce saydığımız gibi işte bulanık görme, net görememe, belli bölgeleri görememe, düz çizgileri eğik kırık görme gibi birçok şikayetle karşılaşıyor hastalar. Ve bu hastalıkları biz ilk önce nereden kaynaklandığını saptadıktan sonra retinanın oluşturduğu hasarı gidermeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Öncelikle niçin olduğunu bulmaya çalışıyoruz tabii ki.
Yani bu şeker ve hipertansiyonda, evet.
Şekerden mi, hipertansiyondan mı? Tabii görülme sıklığı açısından konuşacak olursak kliniklerimize retina problemi olarak başvuran hastaların büyük bir çoğunluğunda şeker hastalığı var.
Hı hı.
Onun dışında hipertansiyon var. Onun dışında sarı nokta hastalığı olan hastalar oluşturmakta.
Hı hı.
Bunun dışında da üveit hastaları gibi problemler retinada hasar oluşturabiliyor.
Hı hı.
İlk aşamada nereden kaynaklandığını teşhis ettikten sonra gerekli tedavileri yapıyoruz. Bu şekilde çözüm üretmeye çalışıyoruz.
Hocam, diyabet retinopati diye bir rahatsızlık var. Bu nasıl bir rahatsızlık?
Diyabet daha çok bütün vücudumuzda damarları bozan bir hastalık.
Tabii.
Gözümüzün arka duvarı da vücudumuzdaki en ince damarların, en çok damarların olduğu bölge. Bu nedenle diyabet esnasında gözümüzün arka yüzeyini içine oluşturan retina tabakasında kanamalar meydana geliyor. Damar tıkanıklıkları meydana geliyor. Bu kanamalar tedavi edilmezse zaman içerisinde görmemizi ciddi anlamda bozuyor. Hatta bazen bu kanamalar gözümüzün içerisindeki vitreous boşluğunu tamamen dolduracak düzeyde olabiliyor. Eğer tedavi gecikmişse buradaki bu kanamalar çeşitli membranlar, bantlar, o dokular oluşturabiliyor. İstemediğimiz problemler oluşturuyor. Ve bunları biz gerekli teşhisleri yaptıktan sonra seviyesine göre tedavi edebilmekteyiz. Örneğin erken safhadaysa burada bir ödem oluşturmuşsa, bu damar problemleri retina içerisinde sızıntılara neden olmuşsa anti-VEGF olarak isimlendirdiğimiz bazı ilaçlarımız var. Bu ilaçları göz içerisine iğne ile enjekte ederek da buradaki damar geçirgenliğini tedavi etmeye çalışıyoruz. Ve bunun neticesinde de diyabet hastalığında retinada oluşan ödemleri tedavi edebilmekteyiz. Fakat bazen hastalarımız bize geç dönemde başvurmakta. Artık buradaki ödem daha da ciddileşmiş vaziyette, kanama düzeyine gelmiş vaziyette diyabet hastalığında. Bu kanamaları bazen lazerlerle durdurmaya çalışıyoruz. Fakat o kadar yoğun kanamalar olabiliyor ki bazen lazerle durdurmak mümkün olmuyor. Vitreoretinal cerrahi teknikleri dediğimiz tekniklerle gözün içerisine girerek gözü doldurmuş olan kanamaları ameliyatla kanamaları temizliyoruz. Buradaki bantları, oluşan istenmeyen bantları soyuyoruz ki bunlar çok mikron kalınlığındaki bantlar. Gözün retinasını kaplamış olan çok çok ince mikron mertebesindeki bu bantları göze, retinaya zarar vermeden hassas bir şekilde çıkartıyoruz. Ve orada meydana gelen yırtıkları veya kanamaları veya damardaki problemleri çok hassas lazer tedavileriyle kurtarmaya çalışıyoruz. Ama tabii ki en büyük zorluğumuz şu, Gözdeki en büyük problemimiz şu. Mesela saç, kemik, tırnak kesiliyor, kırılıyor ama yeniden çıkıyor. Ama gözde öyle değil. Çünkü vücudumuzda ki damar ve sinir hücreleri doğuştan geliyor.
Kaybedilince.
Ölene kadar aynı damar hücresi, aynı sinir hücresi. Bizler bu retinadaki problemlerde hep kalan potansiyeli kurtarmaya çalışıyoruz. Bu nedenle seyircilerimize şunu özellikle vurgulamak istiyorum. Erken teşhis çok önemli. Hasar büyümeden, hastalık ilerlemeden teşhis çok önemli. Ve erken teşhiste de tedavinin etkinliği çok yüksek oluyor. Ve hasta hem problemi daha erken, daha kolay bir şekilde tedavi ettirebiliyor, hem görme kaybı oluşmadan tedavi edildiği için daha rahat bir hayat yaşıyor. Bu yüzden şeker hastalarının, diyabet hastalarının, hipertansiyon hastalarının çok düzenli olarak göz doktoruna gitmelerini özellikle tavsiye ediyorum.
Peki hocam bu diyabetteki göz sorunları, belirtileri nelerdir?
Diyabet hastalarında retinadaki vasküler yapıların bozulmasına bağlı olarak retina içerisinde ödem oluşabiliyor. Bilhassa baktığımız yerin ortasını gösteren, tam hassas renkleri ayırt etmemizi sağlayan, okumamızı sağlayan, merkezi görmemizi sağlayan fovea dediğimiz bölgedeki retina bu diyabet hastalığında çok hassas bir bölge, hemen etkilenebiliyor ve burada ödem oluşuyor. Bunun sonucunda hastalar baktıkları yerin ortasını bulanık görüyorlar ki bu çok zor bir durum. Yani insanın okuma güçlüğü çekmesi, baktığı yerin ortasını görememesi hayat kalitesini ve bağımsızlığını çok tehdit eden bir şey.
Tabii hocam, araba kullanırken falan olabilir.
Tabii ki arabasını kullanması güçleşiyor veya şöyle söyleyeyim, tabağın içindeki zeytine çatalını batıramıyor ama yandaki çatalı görebiliyor veya bardağına suyu koyamıyor. Çünkü baktığı yerin ortasını koyamıyor, göremiyor.
Çok ilginç değil mi?
Tabii ki bu bağımsızlığını tehdit eden bir şey. Bir insan düşünün, yani kendi başına araba süremiyor, sosyal hayatını çok etkiliyor.
Tabii. Sosyal hayatını etkileyecek durumda.
Hele ki yalnız yaşayan bir insansa çok çok etkiler hayatını.
Tabii. Yani bir takım kazalara da sebep olabilecek durumlar.
Tabii ki neden olabilir. Bunun dışında diyabetik retinopatide bu kanamalar hastanın görme netliğini bozuyor, uçuşanlar oluşturuyor. Bir adeta bulut gibi, gölge gibi vitreous içerisindeki kanamalar perde gibi gözünün önünde hareketli bir şekilde görmesini bozabiliyor. Veya bunlar zaman içerisinde hatta membranlar, bantlar oluşturarak kalıcı perdeler şeklinde görmeyi engelliyor.
Hı hı.
Ve hatta en sonunda tedavi edilmezse görme kaybına neden oluyor.
Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Çok
Rica ediyorum, rica
Zaman
sağ olun.
ediyorum.
nasıl geçti anlamadık. Çok kıymetli
Rica
Daha
bilgiler verdiniz.
ederim.
soracağımız çok da sorular vardı hocamıza.
Aynen öyle.
Estağfurullah.
İnşallah bir dahaki sefer hocam.
İnşallah tekrar görüşmek üzere.
Evet, çok mutlu oluruz.
Profesör Doktor Yavuz Kamil Bardak bizlerleydi. Göz hastalıkları uzmanı. Bugün retina hastalıkları üzerine epey sorumuz oldu. Kendisi de bize çok kıymetli bilgiler verdi. 8'de Sağlık tüm hızıyla devam ediyor.
Bizden ayrılmayın.